Herkese selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Nasılsın Pınar'cığım?
Ben süperim. Sen nasılsın abi?
Ben de süperim. Biliyorsun ki bugün TikTok hayat hilelerini deniyoruz. Bu hilelerden bakalım hangileri gerçekten işe yarıyor, hangileri tamamen yalan, işe yaramıyor. Bunu görmüş olacağız arkadaşlar.
Evet, sizlerle birlikte deneyim yapmış olacağız. Bence çok tatlı bir şey olacak.
Hem deneyim hem deney. Burada arkadaşlar sonucu direkt olduğu gibi büsbütün göreceksiniz.
Doğru.
Eğer olumsuzsa zaten
Direkt söyleriz yani bu olumsuz.
hazırsan bence direkt başlayalım. Video geçmeden arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Eğer hazırsak ilk TikTok hayat hilemizle videoya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk olarak yumurtayı yukarıdan tavaya atacağız. Bakalım güzel kırılıyor mu, kırılmıyor mu? Bunu test etmiş olacağız.
Tabii bununla alakalı şöyle bir şey var Pınar. Yumurtayı yukarıdan bıraktığında kusursuz bir şekilde kırılıyormuş arkadaşlar.
Hani yalan mı? Hiç inanasım gelmedi buna.
Hiç inanasım gelmedi. Hayatım boyunca da tabii ki de denemedim. Şu anda ilk defa burada deniyoruz.
Evet.
Çünkü kim evinde yumurtayı alıp gökyüzünden bırakır ki yani tavaya? Çok garip.
Tabii. İkimiz de bir yumurta aldık o zaman.
Aynen, gel yumurta kardeşliği. Tık. Ben ama biraz daha şöyle yukarıdan bırakıyorum. Şöyle biraz tabii.
Ben kaçmam gerekiyor hemen yaptıktan sonra. Bir.
Sen bir bırak bakayım, ben ama daha yukarıdan bırakacağım.
Hayır hayır gel.
Ben şuradan bırakıyorum. 1, 2, 3.
İyi ben de.
Asla bu arada mükemmel kırılmıyor.
Nasıl yani ya?
Deneyimiz başarısız. Bence bu kötü. 0.
Aşkım yani bundan ne bir performans bekliyorlardı? İkiye ayrılacak böyle.
Heh, o şekildeymiş ama böyle bir şey yok arkadaşlar.
Yok.
Kesinlikle bizden geçemedi. Bir sonraki bakalım hayat hilemiz neymiş, ona geçelim direkt. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önümüzde bir adet mikrodalga ve marshmallow var. Şöyle bir şey var ki bu TikTok hayat hilesinde bize şunu söylüyorlar. Marshmallowları bir dakika boyunca mikrodalgaya attığımızda çok büyüyormuş. Hatta
Devasa oluyormuş.
Hani inanır mıyız?
şu anda bunu test edeceğiz. Ben inanma şeyimi söyleyeyim, asla inanmıyorum bu arada.
Ben de yani az önceki yumurtadan sonra artık inancımı kaybettim. Belki de kocaman olacak.
Evet.
Bence bu kadar yeter abi.
Bence de yeter. 5 tane koydum arkadaşlar.
Bastım mı mikrodalgaya? Açtık mikrodalgaya.
Hadi koy bakalım Pınar.
Ay çok korkuyorum ha. Şimdi bir dakikaya ayarlayayım.
Ay, fanları görüyorum burada. <laughs> Çok korkunç.
Başlattım.
Hadi bakalım.
Bir dakika boyunca bekliyoruz şimdi.
2, 1 ve artık sonucu görebiliriz.
Hazırız. Aa!
Nasıl yani?
İnanamıyorum.
İnanamıyorum teyze.
Bayağı büyüyor.
Davul olmuşlar.
Bir şey söyleyeyim, bir paketin hepsini koysan iki paket almış gibi oluyorsun. Çünkü iki katından daha fazla büyüyor. Bak hatta şöyle sana hiç şey halini getireyim. Arkadaşlar aradaki farka bakın.
Ham halini getir. Aşkım bunlar söndü ama bak balon gibi iniyorlar.
İnanamıyorum. Ama ne olursa olsun yine daha, daha büyük.
Evet bu arada.
İşte bunu o zaman 5 puan veririm ben arkadaşlar. Çünkü ilk başta çok büyüktü, sonradan küçüldü. Asla ilk haline gelmedi ama yine de bayağı bir küçüldü.
Evet. Peki büyüyünce ne olmuş oluyor yani mikrodalgada? Yiyebiliyor musun yani bunu?
Yersin canım, ısıtım sanki ateşte şey yaptın onu. Harladın, pişirdin. <laughs>
Evet. Baksana çektiği için. Ay.
Ya, sıcak ha, dikkat et. Ay bir karardı orası.
Orası bir karardı.
Bir çürüdü, bir şey oldu içinden.
Zehir.
Yenmez. <laughs> Hadi bir sonrakine geçelim.
Yenmez. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü deneyimize geldik.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi burada bir saç fırçası var. Saç tarak yani Türkçe meali tarak demektir.
Evet, tarağın içi ama bayağı bir <laughs> full içi saç dolu.
Evet, içi saç dolu. Bunun üstüne tutkalı koyduğumuzda, yani yapıştırıcıyı döktüğümüzde
Tabii döküyoruz.
Bir kalıp çıkıyormuş.
Yani bütün saçlar tek Seferde çıkıyor böyle paket şeklinde.
Aynen öyle, paket şeklinde.
Hepsini alıp çıkartıyor.
Tabii ki de bunun süresi bir tık uzun olduğu için bunu yapıp işleme alacağız. Yani sıradakilere geçtikten sonra biraz bekleyecek bizi.
Aynen.
Ondan sonra onu çıkartacağız.
Tabii daha sonraki aşamalarda arkadaşlar bunun sonucuna bakacağız. Hani çok gerekli bir hayat hilesi mi bilemedim.
Evet.
Çünkü hani
Ben de...
İstesen bu saçları şöyle elinle falan alırsın.
ama burada tek seferde çıkıyormuş.
Ya tabii.
Çok merak ettim, göreceğiz. Bu deneyi sen bizim için yap Pınar. Ha? Deneye hazırız.
Neşter, neşter.
Buyurun doktor hanım.
Cımbızı yine.
<laughs> Şey kaşa giriyor.
Şimdi dök. Ama bu mesela bu taran şeyleri var.
Tamam olsun, delikleri düşünme sen. Bütün her yerine dök.
Tamam hadi döküyorum. Kız tutkal gitmiyor ki.
Biraz sert bastırman lazım.
Aa, vallahi donmuş tutkal. Bence açayım şunu.
Yapabilecek misin? Ha ama o zaman hepsi böyle bir dökülür mü? İstiyorsan ben yapabilirim.
Nasıl yapacaksın? Eldivenin yok.
Eldivene gerek var mı? Bir nokta düştü.
Çıkartayım, olmadı başka tutkal şey yaparız. He?
Arkadaşlar Pınar kapağını çıkarttı, bu şekilde daha iyi oldu.
Dökülüyor! Woo!
Oo! Bütün her yere gelecek şekilde yap bakalım.
Her yere gelecek şekilde bütün tutkalı yediriyorum.
Aynen. Merak ettim.
Ama tabak da yapış yapış olmasın.
Tabak artık yapacak bir şey yok. El Fatiha.
Çok merak ediyorum. Bakın tek seferde böyle çıkacak mı bütün saçlarda? Dediğimiz gibi arkadaşlar tutkalın donma süresinden dolayı bunun sonucunu daha sonra göreceğiz. Biz o sırada diğer TikTok hayat hilemize geçeceğiz.
Ay gözlerim yandı.
Aman hazır mısın Pınar?
Ay hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, sıradaki deneyimiz 24 saat boyunca bir şişenin içine deodorantı sıkıyorsunuz ve buzdolabına koyuyorsunuz. Size katı bir şekilde geri dönüş sağlamış oluyordu.
Ya onu mesela katı şekilde kullanabiliyorsun ama
Aynen, ama koyduğumuz deney bakın gördüğünüz gibi sıvı sıvı duruyor.
tabii böyle bir dibe çökmüş, üstünde de böyle bir sıvısı var.
Deodorant içinde sıpsıvı. Evet, yani deney aslında baştan yalan. Boşuna buzdolaplarınızı kirletmeyin bunun için.
Tabii.
Bir daha deodorant sıkıp da bu deneyi yapmaya gerek yok.
Hiç yok.
Deneyemedik yani arkadaşlar.
Ya aslında denedik olmadı çünkü arkadaşlar bir günden uzun süredir aslında dolapta olan deodorant katılaşmamış.
Evet.
O yüzden deney.
Başarısız.
Şunu şöyle fırlatıp yere atmak istedim, patlıyormuş. Boom.
Patlarız vallahi.
Çünkü gerçekten çok aşırı bir şey var içinde.
Gaz sıkışması var.
Hani açsam patlayacak.
Denedik mi?
Ay bilmiyorum Pınar, emin misin?
Denesek patlar mıyız?
Yere atsak patlar mı?
Aa.
Açmayı mı deneyeceksin?
Stüdyo patlar.
Hadi aç o zaman. Ben şu uzaklaşayım. Herkes eğiliyor.
Gerçekten.
Oha, o kadar mı? Nasıl yani?
Açayım mı? Ama eldivenle falan mı açsaydım? Kız patlarsam ne olacak? Dur.
Patlamaz, patlar mı? Hadi bakacağız. Biraz daha. Bir daha yap.
Gaz çıktı.
Tamam, bir gaz çıktı ama...
Bir dakika, bir dakika. Alevlendi. Bak bak bir şeyler fokurduyor.
Aa, bir şeyler fokurduyor gerçekten.
Yemin ediyorum. Ay ellerim deodorant koktu.
O hava şeyini duydun mu, kaçağını böyle? Püf, etti ama patlamadı.
Oynattın onu, daha da fena oldu. Dur ben de oynatayım.
Şöyle vur bir. Aa, üstü köpük köpük oldu.
Vallahi bir şeyler olacak. Başımıza bir şey gelecek ama.
Bayağı köpürdü.
E tamam artık hadi sıradakine geçelim.
Bunu alalım buradan biraz önce patlamadı.
Fokurduyor bu.
Evet canlarım, şu an önümüzde gördüğünüz gibi bulaşık deterjanı, şampuan ve tuz var.
Evet.
Denilene göre, yapılana göre bu üçünü karıştırdığımızda slime oluyormuş. Çok basit değil mi?
Ev slime oluyor.
Mükemmel. Umarım gerçekleşir bu arada.
Elde yapılan slime.
Diğer türlü bir sürü ürün alman gerekiyor ama bunlar her evde olan şeyler. Eğer ki arkadaşlar bu yapılırsa ve siz de tabii ki evde slime yapmak isterseniz bunu yapabilirsiniz.
Ay bu çok eğlenceli olacak bence bu arada.
Kesinlikle. Olup olmadığını Birazdan göreceğiz Pınar.
Evet, hadi alalım.
Deneye başlıyoruz. Ay çocukken de bayılırdım böyle şeylere Pınar.
Ben de bayılırdım.
Evde böyle her şeyi karıştırıp bir karışım yapardık.
Evet, ilk önce bulaşık deterjanını koyuyorum.
Göz kararı mı? Hadi koy.
Göz kararı yapalım be.
Tamam yeter.
Bakalım ortaya ne çıkacak?
Ay. Ay çok heyecanlıyım.
Şampuanımızı alalım.
Çok çocukluğuma döndüm şu anda. Oo.
Ay çok şu an kıvam zaten slime gibi mi oldu?
Biraz daha koy. Tuz da koymak gerekiyor ama.
Yeter mi? Hadi tuz da koy kuşum.
Sıra tuzda arkadaşlar. Tuzumuz açık mı?
Elimizle yoğurmayacağız ama değil mi o mikser şeyiyle?
Mikserle yoğuracağız. Canlarım hazır mıyız? Tuz da döküyoruz ve artık karışımımızın 3 malzemesi de hazır oluyor. Ben şöyle göz kararı koydum.
Tamam hadi.
Karıştırma işlemi Pınar'da. Keyfi sana bırakıyorum.
Ay bir şey söyleyeyim, çok eğlenceli duruyor şu an.
Aman dur dökülmesin.
Biz bir şey falan az mı geldi bunun?
Tuz daha çok koyalım bence, katılaşması lazım.
Hadi alabildiğine tuz. Un yerine mi geçiyor acaba? Evet abi birazcık daha koysana tuz.
Bilmiyorum ki. Ne katılaştırır? Bence tuz katılaştırır.
Tuz katılaştırılır çünkü diğerlerinin hepsi sıvı.
Şu anda hala sıvı gözüküyor.
Bayağı sıvı, birazcık daha.
Bunu zaten biliyorsun ki Pınar 20 dakika boyunca dondurucu atmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun sonucunda yani videonun ilerleyen kısımlarını göreceğiz.
He.
O sırada bunu dipfrize atmış olacağız.
Zaten istediğimiz şeylere hemen ulaşamıyoruz ki bu hayatta. Yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz.
Aynen ama bizi izleyenler ulaşmış oluyor. Çünkü bu videonun içinde zaten sonucu görecekler. Şimdi hızlıca bir karıştırıyorum.
Sanki tarhana karıştırıyor. Ay! Saçlarımı bozma.
Evet. Biraz daha mı tuz koysak?
Hayır hayır, bunu zaten dipfrize atacağız değil mi? Yeter.
Bence de çok sıvı yaptı onu ya.
Arkadaşlar çok sıvı.
Abim zaten abimin eline bir şey verdim mi maalesef ki yapamıyor.
Pınar beni dövdü.
Ha şimdi karıştır.
Psikolojik olarak. Ama Pınar ne kadar tuz koysan da ne diyorsun bakalım.
Bak daha katı. Hadi koyalım buzdolabına artık bunu.
Şöyle bir kıvamına bakıyorum.
Oh.
Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi sıvı.
Çorba niyetine.
Aynen çok aç ağzını gel, uçak geliyor. <laughs> Bakalım bu sıvı halinden o istediğimiz slime haline gelecek mi?
Hadi dipfrize 20 dakika beklesin.
Bu dipfrize geçiyor. O sırada biz diğer TikTok hayat hilemizi görmeye geçebiliriz. Arkadaşlar yeni hayat hilemiz aslında birazcık Pınar'ın işine yarayacak bir şey. Elimde gördüğünüz gibi <laughs> ya sabır!
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir adet balon ve tutkal var. Ne yapacağız Pınar'cığım bunlarla?
Şimdi arkadaşlar boyumu uzatmak için bu tutkalı bu balonun içine dökeceğiz. Ve ondan sonrasında
Ayakkabını çıkartıp ayağına şeklini verdikten sonra bir tık bekliyoruz, o kıvamını alıyor. Sonrasında bakalım bunu ayakkabısına koyduğunda boyunda nasıl bir farklılık yaratacak.
Bakalım uzayacak mıyım?
Evet.
Ama şu anda da uzunum şeyim yani. Hani bir de şey var ayağımda.
Evet, rugan ayakkabının ne bu ayakkabının adı?
Rugan da onun için değil yani şey var. Taban yüksekliği var.
Tamam, bu ayakkabını şimdi çıkartacağız. Deney yapacağımız ayakkabını giyeceksin. Sonrasında tutkallı haliyle olan versiyonunu göreceğiz.
Evet.
Şu anda ayakkabımızı aldık. Sana şöyle bir krampon şu anda geldi.
Çok yakışır. Kombinimle tam uyumlu.
<laughs> Evet, tek ayağını çıkar. Onları bana ver.
İlk önce...
Şu anda giysen bunu ayağına. Pınar buradan halı sahaya gidiyor. <laughs>
Tamam bu benim gerçek.
Şu anda senin bu ayağına basarken ki boyunu ölçeceğiz. Hazır mısın?
Şu anki boyum bu. Ne kadar kısaymışım be.
Tamam, şimdi geçebiliriz.
Bunu böyle tutacağız. Şöyle içine sıkacağım. Sen bir tut, ben sıkayım. Şöyle başını biraz şey yap.
Ay çok korkuyorum, sen benim üstüme sıkarsın.
Sıvı bir şey, dur dur. Heh, onun biraz başını açman gerekiyor bence. Yoksa...
Ya abi ver şunu ya, valla ben yaparım.
Dur sakin ol. Tamam ben tutarım, ver. Bak şöyle dedim, şöyle tutacaksın.
Tamam tut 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 tut. Hadi abartma, o kadardan bir şey olmaz.
Evet. Dur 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 dur. Bir sıkıntı var delikte.
Ellerin tutkal oldu.
Şöyle açayım senin için.
Sen bastır, zaten dolacak o.
Doldur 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 doldur. Aynen bastır bastır, daha full dolacak o. Şu anda doluyor arkadaşlar ama Pınar'ın daha çok bastırması lazım ki biraz daha.
Heh, patlıyor. Bu kadar işte.
Biraz daha. Bu kadar mı? Tamam oldu.
Evet.
Evet. Arkadaşlar videodaki tutkal sanki biraz daha katıydı. Bizim tutkalımız çok sıvı. O yüzden Pınar'la şöyle bir karar aldık. Biraz dolaba gitsin. Biraz donsun hafif.
Evet.
O sırada bunun sonucunu da daha sonra görürüz. Ne dersin Pınar?
Bence de olur.
Don.
Evet arkadaşlar, tutkalımız oldu. Yani oldu mu bilmiyorum.
Aynen. Biraz dolapta beklettik. Sonrasında arkadaşlar işimizi sağlam almak için şöyle bir buzdolabı poşeti tarzı bir şeye sardık. Hani olur da ayağına dökülür diye ama sanmıyorum.
Aynen.
Zaten bir tık buzdolabında durması onun donması anlamına geldi. Yani dondu. Şimdi test.
Ama yine de birazcık sıvı gibi geliyor, korkuyorum.
Yok yok, sıkıntı olmaz, artık poşete bağlı. Pınar ayağının topuk kısmıyla arkadaşlar bu gördüğünüz tutkala şekil verecek.
Şimdi
Ardından bunu ayakkabıya koyacak ve giyecek. Bakalım Pınar'ın boyunda bir değişiklik olacak mı?
hadi yapıyorum.
Evet, şöyle biraz hafif bastırdığında.
Evet.
Şeklini verdim, ne olacak?
Şimdi bunu ayakkabıya yerleştirip giyeceksin. Gel tut beni, tamam.
Tut beni. Bu ayakkabı nasıl girecek bana? Bakayım.
Şimdi aha sanki bilmiyorum, ıslandım ay.
Ay bir dakika, bir ıslandım mı? Tutkal mı döküldü biz?
<laughs> Dökülmez, poşete bağlı. Gel bakayım karşıma. Şimdi yine aynı pozu verelim.
Uzadım mı arkadaşlar?
Bana sanki bir tık uzadı gibi düşünüyor. Bence bu arada net 2-3 santim fark etti.
Değil mi? Bir ayağımı çok merak ediyorum şu an kal oldum mu diye.
Bir bak bakalım, sanmıyorum, poşete bağlı.
Ha bir soğukluk geldi.
Bayağı iyi.
<laughs> Ayağını giy. Arkadaşlar siz de gördünüz. Bence boyunda ciddi anlamda fark vardı. Ekranın zaten iki tarafında da vardı fotoğraf.
Ama gerek var mı? Bence boyumuzla gurur duyalım.
Hakkımızla ya topuklu giyelim.
Ya da şey yapalım. Sevelim boyumuzu. Hiç gerek yok arkadaşlar bu hayat hilesini kullanmaya.
Ya bununla uğraşmaya çok gerek yok. Zaten bu tarz ayakkabıların bile arkadaşlar kendi topuğu oluyor.
Bence de.
Yani bir daha ekstradan gerek var mı? Ben de bilemedim.
Ama işe yarıyor mu? Yarıyor.
Bu arada Pınar'cığım biz tarağımızı dondurduk biliyorsun ki tutkalı döktükten sonra.
Aa evet.
Bakalım saçlar tek seferde çıkacak mı diye.
Hadi çok merak ediyorum.
Artık bunun sonucunu görme zamanı. Hadi oturalım masamıza ve sonucunu görelim.
Bence de.
Evet, şu anda tarak hilesinden devam ediyoruz. Sanırım tabağa yapışmış.
Tabak tabii.
Oo, bayağı tabağa yapışmış.
Aşırı.
Pınar tabağı tut, bir şey yap. Elimde kalacak.
<coughs> Bir dakika dur.
Tarak kırılacak. Nasıl yapacağız?
Arkadaşlar o kadar güçlü bir şeymiş ki bu. Tutkal. Tabağı mı kırsak?
Tabağı kıralım bence de.
Nerede kırıyoruz?
Mantıken bundan nasıl saç çıkacak ya?
Dur tamam. Nerede kıracağız?
Bırak bana be.
Nasıl kıracağız?
Hani bir şey söyleyeyim mi?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun canlarım.
Çok kötü utandım şu an. Ya bak bir şey söyleyeceğim Pınar.
Spora gitmenin gücü işte diyorum.
Ama bak
Yani başka bir şey söylemeyeyim bence.
elime tutkal geldi.
Aa!
Dondu.
Aa! Şu arkasındaki ıslaklık.
Arkası ıslak.
Aa!
Pek de kurumamış bu. Niye böyle oldu?
Elimiz tutkallandı.
Halbuki beklettik bunu.
Elleme elleme, dur bir.
Bir şey söyleyeyim, bence kesinlikle bu deney başarısız olacak arkadaşlar.
Ben de hiç inanamadım.
Çünkü taraktan çekebileceğimiz...
Dur, masada da var.
Tamam, onu temizleriz biraz daha.
Ben eldivenle yapacağım başka türlü.
Çıkmıyor. Hayır hayır çıkmıyor. İstediğin kadar dene. Evet bak, çekebileceğim bir yer yok.
Gerçekten mi?
Ay bak damlıyor hala.
Saçtan çekeceğiz ayağı. Tabağa getir.
Elim taş kesti.
Bir şey söyleyeyim, imkanı yok.
Hiç güzel bir deney değil arkadaşlar. Sakın denemeyin.
Tabak da çöp.
Tarak da çöp.
Yani ne yapacağız bilmem.
Hayat hilesi kesinlikle işe yaramıyor. Elimin her yeri yapışkan.
Süper.
Ben gidip elimi artık ne yapacağım bilmiyorum.
Saçları şöyle bir güzel alın o taraktan, atın çöpe. Bu kadar zor bir şey değil.
Bu kadar basit.
Ay sıradakine geçelim. Ne var? Bizim dolaplarımızda bir şey vardı, bekletiyorduk.
Ay bilmiyorum Pınar, ellerim çok kötü.
Slime olmuş mudur slime?
Aa evet, slime'a bakalım. O sırada bir ellerimizi temizleyelim.
Var.
Bir an önce gelelim buraya.
Tamam. Hadi.
Birazdan görüşürüz. Evet, çok sabırsızlanıyorum şu anda Pınar.
Slime geldi.
Bunu ciddi anlamda sonucunu merak ediyordum. Şöyle yana aldım. Arkadaşlar hazır mıyız? Elimle alıyorum.
Ah.
Oldu gibi sanki.
Ama biraz... Aa!
Aa neredeyse oluyormuş bu arada.
İnanmıyorum. Azıcık daha mı tutmamız gerekiyordu buzdolabında?
Bu hale gelmesine çok şaşırdım.
Aşırı güzel duruyor.
Bir tık arkadaşlar sıvı. Yani
Tuz mu koyacaktık biraz daha?
bence tuzu biraz daha bassaydık.
Hamur eksik oldu biraz.
Evet, sonuç bu şekilde. Ben buna yarısı gerçekleşmiş gibi sayacağım.
Ama
5 puan vereceğim.
ben bayağı gerçekleşmiş gibi sayacağım arkadaşlar.
Ama olmamış tam.
Asla bu sonucu beklemiyordum. Bence çok güzel. Evde slime yapabiliriz artık.
Yapabiliriz de oldu mu sence? Çok sıvı değil mi?
Biraz daha katısı işte olacak.
Gel saçını şampuanlayayım.
Sus. Yani tam olduğuyla olmadı arasında ama olsun arkadaşlar. Yine dedikleri kadar oluyormuş.
Yani işte 5 puanı hak etti.
Evet ya, bir şey söyleyeceğim bu arada. Birkaç tane mi oldu ya dediklerinden?
Evet bu arada.
Yani hepsi de yalan belki de.
Çoğusu bence de bu arada yalan çıktı.
Yalan çıktı.
Ama bakalım daha bitmedi sonuçta. Daha deneyeceğimiz başka hayat hileleri de var arkadaşlar.
Evet, sıradakine geçelim ya bir an önce.
Evet, sıradakine geçmeden arkadaşlar videoyu hala beğenmediyseniz lütfen aşağıdan beğeniyoruz.
Ya beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki deneyimize geldik. Yani açılmayan kavanoz kapaklarını açmaya geldik. Bakalım gerçekten de bant yardımıyla kavanoz kapakları açılıyor muymuş?
Merak ettim.
Evet, şimdi öncelikle bu bantı bu şekilde yapıştırıyormuşuz.
Evet. Dur şu tepe kısmı.
Heh.
Heh, aynen.
Evet ve açın yönüne doğru itiyorum. Bakalım açılacak mı? Nasıl ya?
Biz senin bu tarafında durmaktan korktum şu anda.
Bir dakika, bir daha deneyeceğim.
Evet.
Konservelenmiş kapaklar açılmıyor demek. O zaman bunu başka bir yöntemle deneyelim.
Şu taraftan deneyelim şöyle.
Ha, bir de o tarafa dene. O tarafa denedim aşkım. Öbür tarafa deneyeceksin.
Doğru tarafa mı denedik?
Açılmıyor, açılmıyor. Dur bu.
Aa ama zaten çok aşırı sert. Bu kadar sert bir zahmet açılmasın.
Aynen bu. Bence de açılmaz bu yani.
Ama normal açılabilir kıvamda olsa açılır da.
Bir dakika, bir de öbür tarafa deneyelim.
Öbür taraf da olmayacak. Ha çok gereksiz bir deney arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Kafanızı açmak için
Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bıçağı buradan sokacaksınız, buradan sokacaksınız. Sonra hava girecek içine, püf edecek, sonra döndürüp açacaksınız.
hava girecek içine biraz.
Bence asıl hayat hilesi bu. Bir dakika. Konserveleyince açılmaz ama.
Ne yaptınız? İçindeki vakum mu çektiniz içine?
Dur bir dakika bekle. Şunu çıkar.
Bir de ben deneyeyim bari.
Ah! Açtı.
Arkadaşlar az öncekini bence... Bana bir alkış ya. Pınar az önce yaptığı alkıştı. Bende niye yok?
Ay genişlettim de ondan açtı.
<laughs>
Aynen kanka, kesindir.
Evet.
Hadi ya, ben bunu şey yapamadım. Sıfır. Dediğim gibi bıçağın ucuyla şöyle bir ondan bir bundan direkt açılıyor.
Çok daha mantıklı aynen.
<clears throat> Konserveler özellikle.
Ne diyorsun Pınar? Bir sonraki hayat hilemize bakmaya ne dersin?
Ne der miyim? Hemen geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz şekilde sadece bir adet poşet var. Bu hilemizde herhangi bir asabileceğiniz bir yer. Biz buraya bunu astık ama evinizde hani şu poşeti asabileceğiniz bir yerin olması yeterli.
Tabii kıyafet askısı da olur, bir şey olur.
Tabii. Telefonumuzu ayakta herhangi bir yerde tripoda çevireceğiz. Şimdi bunu test edeceğiz. Poşetimizi şu şekilde geçirdikten sonra buraya telefonumuzun kılıfını koyuyoruz. Üstüne de telefonu koyuyoruz. Telefon sabit kalıyor. Mükemmel değil mi? Bakalım olacak mı?
Görmeden inanmam diyorum. Bu kadar.
Ben olacağını çok inanıyorum nedense bunu. Hatta belki de en başarılı olacağımız, yani daha doğrusu bizim değil, deneyin en başarılı olacağı deney de bu. Bunu test etmek için telefonumu alıp hemen geliyorum. Evet geldim. Şimdi telefonumu kılıfından çıkartıyorum.
O zaman içini koymamız gerekiyor.
Yok yok hayır, o şekilde kalsın. Bak ben gösteriyorum hemen sana. Kılıfı böyle arkasına koyuyorum arkadaşlar.
Ay gitti.
Buradan da telefonumu tekrardan sokuyorum.
Şaka yaparsın.
Oldu.
Oo, hemen aç kamerayı. Hemen bir video çekelim.
Bakalım.
Bir dakika.
Çok iyi bu arada.
Duruyor harbiden.
İnanamıyorum. Arkadaşlar bakar mısınız?
Aşırı iyi. Hemen video başlatalım.
Evet.
Deneme. Resmen tripodumuz var şu anda ve bir poşetten.
Çok başarılı.
Uygun fiyatlı tripod satılır.
10'da 10.
10'da 10 gerçekten.
En beğendiğim deney olabilir arkadaşlar.
En beğendiğim bu, inanılmazdı.
Bazen ben çünkü evde böyle telefonu yukarı bir yere hizama asabilmek için hep düşünüyorum ne yapabilirim diye. Artık bundan sonra bunu yapacağım kesinlikle.
Evet. Bu aşırı mantıklı oldu.
Hazırsak son deneye geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, son deneyle sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz Cin Ali. Şimdi tabağımıza
<laughs>
Çöp adam pardon.
çöp atan Cin Ali, hiç fark etmiyor. Buraya bir süliyet çizeceğiz ve üstüne şuradan hafif hafif suyu vereceğiz ve sonra cin adamımız yüzeyde yüzmeye başlayacak.
Evet.
Buna inanıyor musun?
Umarım olur. Çok istiyorum. Çok tatlı bir deneye benziyor.
Sıfır. Asla inanmıyorum. Hemen deneyelim. Kafa çiziyoruz.
Umarım olur. Tek parça bir şekilde yüzmesini istiyorum. Şöyle arkadaşlar.
Parça.
Evet.
Kolu bacağı ayrı yerde olmasın mı?
Sen o şekilde mi çizdin, ben de böyle çizdim.
Ben böyle yatay yaptım ama hep bir ters çalışıyor bir beyinlerimiz.
Hadi gösterelim. Şu şekilde arkadaşlar.
Ben kocaman yüzsün diye büyük yaptım.
Hadi bakalım. Şimdi suyu dökme aşamasındayız. Çok ufak ufak dökeceğiz. Bakalım adamımız yüzecek mi?
Şu anda suyu arkadaşlar döküyorum. Hayır, siliniyor.
Aa!
Siliniyor Pınar ya.
Adam yeryüzünden siliniyor şu an.
Ya bu böyle olmuyordu.
Kandırıldık.
Deney başarısız.
Aa çünkü hayır. Bir daha yapalım bak, bir daha yapalım. Yemin ediyorum yüzdüreceğim bu adamı. Bak yüzüyor.
Bir kısmı senin havaya kalktı.
Vallahi arkadaşlar nasıl göstereceğim bunu? Sonra siliniyor ama.
Ama bak senin bir kısmı hala havada.
Evet kalktı vallahi. Bir anda dökmemiz lazım.
Bir anda. Bize de yavaş bilgisi verildi ama.
Bir andaymış.
O zaman arkadaşlar bu deneye bir şans daha veriyoruz. Hemen tabaklarımızı temizleyip tekrar geliyoruz. Tekrar deneyeceğiz.
Aynen. Bir daha bir Cinali çiziyoruz şimdi.
Bakalım Pınar, umarım olur ya.
Büyük yap abi, büyük.
Tamam, büyük yapıyorum.
Anlamadım onu.
Bunun biraz kuruması lazım. Ne yapsam?
Üfle.
<laughs> Sıcağı tutmaya gidiyorum.
Abi benimkini de tutuver.
Tamam.
Abi benimki.
Elim yanıyor.
Benim adamı da. Adamı da.
Adamida.
Evet. Şimdi bir anda dökeceğiz artık arkadaş.
Bir anda çok emin misin? Sen bir anda dök, ben biraz da gene yavaş dökeceğim. Az önce belki de beklemediğimiz için. Ha?
Bir dakika.
Dur, çıkabilir yüz yüze.
Niye çıkmadı?
Yapıştırdık Pınar. <laughs> Ben deneyeyim.
Isıtıcıda yapıştı. Hemen yap, hemen. Bakayım ayağı siliniyor.
Dur dur.
Yok siliniyor. Ah! Seninki çıkıyor.
Kolu çıktı. Kolları çıktı.
Aa! Oynuyor lastik şey gibi.
Çok lastik oldu şu anda ama dağıldı.
Benimkisi hiçbir şey olmadı ya.
Seninki siyah kalem ya. O yüzden mi acaba?
Yo, alakası az önce olmuştu.
Şöyle bir kafasını kaldırmayı deneyelim.
Benimki yapışmış.
Seninki olmuyor. Deney başarısız mı?
Orta derece. Aslında ilkinde yapmıştım.
Bence başarısız. Şu başarılı mı Pınar?
O da değil, evet.
Değil. Olmuyor. <laughs> Başarısız. Evet arkadaşlar, bugün bir sürü TikTok hayat hileleri denedik. Bence çoğu olumsuz, yani videolarda aslında kandırmaca diyebileceğimiz şeyler. Çünkü aralarından sadece birkaç tanesi beni memnun etti.
Evet.
Geri kalan hepsi çöptü. Ama olsun, bunları hep beraber burada denemiş olduk. Hiçbir şeyi yok yani.
Bence de. Siz de görmüş oldunuz. Bunu evlerde denemeye gerek yok yani bazı şeyleri.
Hiçbirini yok neredeyse. Sadece tripod şu anda aklıma geliyor. Bir de bir tane daha vardı.
Ay benim de. Bir de slime.
Slime şöyle böyle.
Olacak, o da olur gibi.
Onun dışındakiler bence olmadı yani.
Evet, olmadılar gerçekten de.
Evet. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hala videoyu beğenmediysek aşağıdan beğenmeyi lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda o zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Hepinizi çok öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.